Arkadaşlar merhabalar, ben Vehbi Muratoğlu, kanalıma hoş geldiniz. Work and Travel programıyla yaklaşık 2 aydır Amerika'da bulunuyorum. Bugün size bir iş günümü anlatacağım. Benimle ilgili daha fazla bilgi için lütfen tanıtım videosunu izleyin. Şu an North Carolina eyaletinde Kill Devil Hills diye bir şehirde yaşıyorum. Size hemen şöyle sokağımı ve evimi göstermek istiyorum. Şöyle arkamda evimi görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şöyle kaldığım ev arkadaşlar. Bu evde yaklaşık 15 kişi kalıyoruz. Şöyle sokağı da göstereyim hemen size. Açıkçası sevdiğim bir sokak diyebilirim. Şöyle skuterimizi alalım, hemen yola çıkalım. Bir yandan işe giderken bir yandan da size yaptığım işler hakkında bilgiler vermek istiyorum açıkçası. Sabahları bir tane pizzacıda mutfakta çalışıyorum. Akşam da bir tane restoranda komilik yapıyorum. Şu an pizzacı için yola çıkmış bulunmaktayız. Pizzacı işinde tam olarak ne yapıyorsun diye soracak olursanız da şöyle pizza yapım aşamasında kullanılan tüm malzemelerini, hamurunu biz hazırlıyoruz. Açıkçası çok da büyük bir yer değil ama şöyle söyleyeyim, çok güzel pizza yapıyoruz bence. Zaten 4 sene önce North Carolina eyaletinde birinci seçilmişiz. Güzel bir yer açıkçası. Her gün oradan da besleniyoruz. Güzel bir şekilde. Umarım iş yerimden de güzel görüntüler çıkarabilirim açıkçası. Ya izin verir diye düşünüyorum. Bizim patron da Rick. İtalyalı patronun yanında çalışıyorum. 69 yaşında. Sırf video çekebilmek için işe yürüyerek gidiyorum. Lan saat 7.30. Şu sıcaklığa bak ya. İlk videolarım amatör olacağının, kötü olacağının farkındayım. Süreçle beraber gelişeceğimizi de düşünüyorum açıkçası. Şu an abi almışım elime telefonu, video çekiyorum. Daha çok ekstra bir şey de bilmiyorum. Açıkçası iş evime yaklaşık bir 15 dakika yürüme mesafesi. Normalde bisikletle ya scooter gelince yani 5-10 dakika arası sürüyor. 7-8 dakika, max 7 dakika falan sürüyor ya scooter'la gelince. Ama şimdi sırf video çekebilmek için yürüyerek geldik. Geç kalacağız. Bir yandan da video çekmem lazım. Ne yapayım şimdi ben? Bir YouTuber'ım. Ben kendime YouTuber diyorum. Dramı.
Şöyle çalıştığım yere geldim. Şu en arkada Slice Pizzeria yazıyor. İnşallah okuyorsunuzdur. Çünkü ben arkadan giriş yapacağım. Oradan giriş yapmayacağım. İşte çalıştığım iş hakkında biraz daha bilgi vermek istiyorum açıkçası. Şöyle iş yoğunluğu konusunda çok ekstra yoğun mu? Çok ekstra yoğun bir yer değil. Saatlik 16 dolar kazanıyorum. Tek sıkıntı şu aslında, çok ekstra saat alamıyorum. Yani çok ekstra çalıştırmıyorlar. Bazen iş bitince eve gidiyorum falan. O biraz sıkıntı ama haftalık böyle 30-35 saat arası burada çalışıyorum. Şöyle işten de görüntüler gelecek. Şöyle adamın arabasını da göstereyim size bak. İş yerine geldim. Şöyle bizim patron arabası. Güzel bence. Şöyle. Şimdi şöyle. Good morning. Ah. Şöyle patron.
I had to come back.
Şöyle iş yerine geldim.
Memory.
<laughs> Çekmeme izin verdi. Bir anda arkamda duruyor. Şöyle. Do you wanna say something for me when I'm watching this one?
Fiorazi, this is the best fucking turkey guy.
<laughs>
That's it, baby.
Şöyle bir yandan da kahve yapmış bize. Onu içeceğiz. Şöyle kahve her sabah yapıyor. Kahveyi her sabah içiyoruz. Görüntüler gelecek.
Fucking Latin America, we work, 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 and fucking die, man.
Work, we have to work Allah. <laughs>
And coffee, and coffee, and coffee. Salute, salute, coffee.
Ya man. Cheers.
Cheers, cheers.
<laughs>
Oh, in there, get in there, get us in there. There you go.
It's okay.
Coffee, there you go.
Her sabah kahveyi böyle içiyoruz. Deli dolu biri. Love you, Rick. Şöyle patronum Rick'le tanışmış oldunuz. Açıkçası video çekmeme izin verdi ama şimdi adamın gözüne soka soka video çekmek istemiyorum. Şimdi gene dışarıda başladım videoyu. Şöyle malzemeleri aldım. Burada arkada freezer var. Oraya atacağım. Öyle işte. Şimdi bugün büyük kamyon gelecekmiş. Onu taşımak zorundayız yine. O yüzden onu da taşıyacağız. Bay bay. Bay bay. Şöyle buradan da küçük video çekeyim şöyle. Şu freezer dediğim yer. Şöyle tüm malzemeleri burası arkadaşlar. Lan zaten başlamasan olmuyordu. Şöyle peynirler var. Artık bu hamurlar. Şöyle göstereyim size. Öyle işte. Ben böyle her boku anlatmaya devam edersem büyük ihtimal video bir saat falan sürecek. O yüzden her şeyi anlatmıyor değil mi? Anlatmıyor.
<laughs> Şimdi şöyle patronun arabasına biniyoruz. Şarkı dinleyecek bana. Konser. Bekleyin, bekleyin. Wait, wait, wait. Oh. It is a big memories for us. We got this. We got this. Yeah. <laughs> I will miss this one.
Your phone.
Yeah, of course.
Hemen çıktım. Saatlik 16 dolardan alıyordum. 16 dolardan 5,5 saat yaklaşık olarak 90 dolar ediyor. Şu an 90 dolar kazanmış bulunmaktayız. Şimdi de size iki iş yerimi de göstermek istiyorum. Çünkü iki iş yerinde öyle yolun hemen karşısında. Hemen size iş yerlerimi göstermek istiyorum. Şöyle burada hemen Slice Pizzeria hemen şu solda ileride. Sabah da göster. Bak burada mesela Slice Pizzeria yazıyor hemen orada. Orada şimdi oraya gidemeyeceğim, üşeniyorum. Hemen karşıda bu gördüğünüz şu mavili, açık mavili yer var ya, Kaptan George yazıyor. Ne kadar okunuyor bilmiyorum. Orası da benim ikinci işim. Şimdi eve gideceğim, biraz dinleneceğim. Buraya tekrar geleceğim. Eve gideceğim. Üstümü başımı temizleyeceğim. Küçük bir duş alacağım. Şu an saat 1.40 falan geçiyor. Hadi 2 desen 3.30'da diğer işim başlıyor. Hemen eve gidip yemek yiyip, şöyle yemek de aldım bu arada. Şöyle göstereyim. Pizzamı da aldım. Onu da eve götüreceğim. Dediğim gibi yani eve gideceğim. Yemek yiyeceğim, duş alacağım. Sonra tekrar işe gideceğim. Çalışmak zorundasın. Burası Amerika. Welcome to America. Ya şimdi biraz bizim videolara bakayım dedim de sabah çektiğim videolara. Ya şu an fark ettim ki baba ben sabah çok şeymişim ya, düşükmüşüm, enerjim yokmuş, gözlerim şişmiş. Yani hiç farkında değilim. Sabah cidden enerjim yokmuş. Yoksa normalde enerjik biriyimdir ama sabah cidden enerjim yokmuş. Hani onu fark ettim. Biraz yorgunum çünkü burada çalışıyorum. Genel olarak daha az uyuyorum. Çok fazla uyumuyorum. Belki günde kaçtı? Dün gece mesela 2'de uyudum. Bugün 7'de falan uyudum. 5 saat uyumuşum ama şimdi şöyle 5 saat normalde uyusan gene belki iyi olabilir ama yani günde 12 saat çalışıp bir de 5 saat uyuyunca biraz sıkıntı oluyor. Biraz uyanmakta zorluk çekiyorum. 6.45'te alarm vardı. 7.30 falan gibi anca kalkabildim. Zor açıkçası. Zorlu geçiyor, yoğun geçiyor. Kolay değil burada tek başına hayatta kalmak, ayakta durabilmek kolay değil. Eve geldik hemen şöyle bizim malikaneyi göstereyim size. Şöyle bu bot ne alaka derseniz bu bizim iş yerindeki, biz hani Kaptan George'da çalışıyorum ben. Deniz ürünleri restoranı. Bu yüzden hani botları falan var, evleri var, buradaki evler onların bize kiralıyorlar falan. Adamlar her yerden parayı kazanıyor. Neyse. Burada yaklaşık 15 kişi kalıyoruz. Üst katta kaç yok 15'ten de fazlayız. Biz 17 kişi falan kalıyoruz burada. Üstte yaklaşık 11-12 kız var. Bir tanesi de Kolombiyalı, geri kalan hepsi Dominik kızlar. Aşağıda da biz Ben Türkiye'den işte, arkadaşım Kolombiya'dan var, Costa Rica'dan var. Bir de Dominik'ten bir tane çocuk var. Bir de bir tane çocuğun kız arkadaşı var. O da bizde kalıyor. 5 kişiyiz aşağıda. Çok ekstra güzel mi evler? Açıkçası çok güzel değil. Çünkü bir odada 4 kişi 5 kişi kalmak aslında kolay değil. Ama ben lisede de yurtta kaldığım için çok ekstra zorlanıyor muyum? Zorlanmıyorum açıkçası. Çok ekstra alanımız yok. Giyinmek için dolaplar falan biraz sıkıntılı. Duş bazen kirli oluyor. O da güzel değil. Ama zaten ben mutfağı çok fazla kullanmıyorum. O yüzden benim için daha o kadar da fena değil aslında. Güzel yani, sıkıntı değil. Çünkü ben yemeği zaten sabahtan pizzadan alıyorum. Geliyorum şu an burada yemek yiyeceğim. Akşama da restorana gidince restoranda yemek yiyorum. Aslında benim yemek masrafım yok. Sadece izin günlerinde ya da canım gece bir şeyler çekerse gidip bir şeyler yiyorum. Diğer türlü yemek masrafım yok. Kira olarak ne kadar ödediğimizi söyleyeyim size. Haftalık 125 dolar kira ödüyoruz buraya. Şimdi 15 kişi 125 verse adamlar iyi kazanıyor. Cidden iyi kazanıyor. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Eve geldim. Eve gelir gelmez yemeğimi yedim. Duşumu aldım, üstümü değiştirdim. Deri için hazırlandım. Ama cidden inanın zaman nasıl geçiyor farkında bile değilim. 2 saatlik aram vardı ama şu an iş için sadece 5 dakika var. Evdeyim hala, işe gitmem gerekiyor. 5 dakika sonra işim başlıyor. Scooter'a binip hemen işe koşturuyorum. Bilgileri işe varınca size ileteceğim. Tekrardan yola düştük. Sabah şöyle şu yoldan gitmiştik. Şimdi karşıya geçeceğim. Karşıdaki yoldan restorana doğru yola çıkacağım tekrardan. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an iş yerinin tuvaletindeyim açıkçası. Şu an size bilgilendirmeyi buradan yapmak zorunda kaldım. Dışarı çıktım, menajer buradaydı. Clock-in'i hemen yapıp dışarı çıkıp anlatacaktım ama menajer dışarıda olduğu için yapamadım bunu. Clock-in'e yetişmem gerekiyordu çünkü. Hemen clock-in yaptım. Şöyle burada saatte 13 dolar kazanıyorum. Komedilik yapıyorum. Çok ekstra yoğun mu değil ama çarşamba günleri ve perşembe günleri çok yoğun oluyor falan. Bugün 3.30'da giriş yaptık. Bir 10 gibi falan işim biteceğini düşünüyorum. Bakalım nasıl geçecek. Arada video çekebilirsem çekeceğim çünkü burası çok video çekebileceğim bir yer değil, daha resmi bir yer. Umarım video çekebilirim ama zannetmiyorum. Çok arada gene ufaktan çekmeye çalışacağım. Bye bye. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ya açıkçası ikinci işte çok video çekemedim çünkü video çekmem imkansız gibi bir şey. Şu an böyle çantalarımızı koyduğumuz merdiven boşluğundayım.
Fucking shit. Burada çekeyim ama yok ha. Saat 11.30'a geliyor neredeyse. Daha önce hiç bu saatte çıkmamıştım. Bugün neredeyse burada 8 saat çalışmış olacağız neredeyse. Hani 7.30, 7.45 falan. Yani açıkçası 100 doları devirdik. 90 doları da diğer tarafta yapmıştık. 190 dolar. Daha önce 13,5 saat rekorum vardı. Şimdi bu sefer de 13 saat 15 dakika falan yaptım. Güzel. Daha clock in'i yapmadım. Şimdi size clock in'i göster. Clock in diyorum ya. Clock out'u yapmadım. Hemen clock out'u göstereceğim size. Sonra şu an boş tüm restoran. Tüm boş restoranda boş halini size göstermek istiyorum. Peki menajer ne diyecek? Şöyle clock out'u yapayım. Punch out. Şöyle restoranı göstereceğim ama çok da şey değil. Şöyle şurası bar kısmı. Şöyle açık alanlar. Şöyle diğer tarafta karanlık, oraya gitmeye üşeniyorum. Skuter'ı aldık. Şimdiden son çıkan kişi biziz. Lan lan niye çalışmıyor bu? What the fuck? Yaptık sonunda. Çok güzel. Yep. No, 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 the other way, the other way. This way.
I don't like that way. It's dark.
Come here. Come here, I have lights. Buona noche.
Merhaba.
Merhaba. Buona noche.
Buena noche in Turkish is İyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Evet.
Bye.
See you. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ertesi günden videoya devam ediyorum. Ya açıkçası dün akşam eve geldiğim zaman ev çok müsait değildi. Bu yüzden videonun sonunu çekemedim. Şimdi şöyle dün ne kadar çalıştım, ne kadar kazandım onları anlatmak istiyorum. Dün pizzacıda toplam 5,5 saat çalıştım. Benim saatliğim orada 16 dolar. Toplam 88 dolar oluyor açıkçası. Değişte de 7 saat 7 saat 45 dakika falan çalışmışım. Bayağı bir süre açıkçası. Dün çok geç kapattık. Anlamadım niye öyle olduğunu.
Orada saatliği 13 dolardan kazanıyorum. 100 dolar, 100 doları aşıyor neredeyse. 102 dolar falan oluyor. Daha da artıyor biraz. Neyse 100 dolar dedim. Orada 90 dolar desem toplam 190 dolar para kazandık dün. Toplam 13 saat 15 dakika çalıştım. 13 saat 15 dakika benim ortalamamın üstünde. Benim ortalamam 10 saatle 12 saat arasında. Dün biraz ekstra oldu. Video çektiğim güne denk gelmesi biraz benim şanssızlığım oldu ama çünkü ikinci iş çok yoğun olduğu için çok ekstra video çekemedim. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve ekstra sizden yorumlarda eğer yeni video isteğiniz varsa, içerik bakımından ne istiyorsunuz bilmiyorum. İstediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Çekmeye çalışacağım.